Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman. Araştırma Müdür Yardımcımız Gizem Uzuner Gençtürk'le birlikte az sonra enflasyon verilerini karşılayacağız. BloombergHT Araştırma Masası Mart anketinde aylık enflasyonda %1 ve yine yıllık enflasyonda %16,1'lik seviyeler beklentiler dahilinde. Bu da şu anlama geliyor. Eğer bu enflasyonu karşılarsak o zaman 2019'un yaz aylarından beri kabaca en yükseğini karşılamış olacağız. Detayları saat 10'da alacağız. Öncesinde ise piyasada yeni haftadan neler beklemek gerekir onu konuşacağız. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerlere dönüyoruz. Hazine Müdürü Arda Coşar bizimle birlikte bu sabah. Arda Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Bir pazartesi daha birlikteyiz. Neler beklersiniz piyasalardan?
Günaydın, hoş bulduk. Öncelikle iyi haftalar. Haftaya gelince geçtiğimiz Cuma günü ABD tarafından istihdam verilerini aldık. Tarım dışı istihdam oldukça güçlü geldi. 900 bin üzerinde rakamlar geldiğini gördük. Ayrıca işsizlik oranı da gerilemiş oldu. Tabii bu veriler ABD ve dolar lehine veriler. Ancak Cuma günü hem ABD hem de Avrupa büyük ölçüde kapalı olduğu için piyasa etkisi sınırlı olduğunu gördük. Bugün ABD tarafı açılıyor. İngiltere ve Kara Avrupa'sı yine tatil olmaya devam, tatilde. Veri akışı olarak yurt içinde dediğiniz gibi enflasyon var. Yurt dışında ISM hizmet verisi var. Ve çok özellikle yurt dışında çok yoğun bir gün değil veri akışı açısından, Avrupa'nın büyük ölçüde tatil olması sebebiyle. Ürün bazında konuşursak yani Euro dolar tarım dışı istihdam verisinden sonra bir miktar geriledi. Bugün daha bir miktar gerileme gibi eğilimi var. Ama çok fazla değil. Bugün yukarı aşağıda 1.17.30 ve 1.17 destekleri var. Buraya doğru geri çekilmeler olur mu olmaz mı? Buna bakmak lazım diye düşünüyorum. Eğer bir geri çekilme yaşarsak da 1.17'nin üzerinde kalır mıyız, kalmaz mıyız? Bunu izlemek gerekir diye düşünüyorum. Hani Cuma günkü verinin etkisi Cuma günü bir miktar gözüktü. Ancak bugüne de bir miktar sarkabilir. Hesaba katmak lazım. Altında da benzer durum söz konusu geçerli. 1730'a kadar yükselmiştik. Akabinde tabii tarım dışı istihdam verisi iyi gelince pazartesi günü piyasaları aşağı yönlü bir harekette başladı ons altın tarafı. Orada da 1715 seviyesi destek. Buraya kadar bir geri çekilme görürsek benim için sürpriz olmaz. Ama daha ziyade 1715'in aşağısına iner mi inmez mi? Bunu izlemek gerekir diye düşünüyorum. ABD tarafına gelecek olan ISM hizmet verisi bugün altın tarafında etkili olabilir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar, çok çok teşekkür ederiz. Tabii veriler var, piyasaya etkili olması beklenen, bir yandan da biz içeride veri karşılayacağız. İstersen öncelikle hem borsa tarafında hareketli olabilecek şirket haberlerini ele alalım. Hisseleri hareketlendirebilecek olanları, açılış beklentilerini söyleyelim. Bir de tabii anketimizi bir kez daha hatırlatalım mı bu sabah başlarken Gizem?
Tabii ki ilk etapta anketle başlayayım. Ne gelebileceğinden de bahsedeyim. Çünkü Türk varlıklarının geneli için bu etkili olabilecek nitelikte bir veri olduğunu söyleyelim. Aslında bu aydan ziyade önümüzdeki iki ay çok çok önemli olacak. Yani piyasaları etkileme gücüne sahip olabilecek iki enflasyon verisi var önümüzde. Bugün için o kadar şey değil. Çok büyük bir marjinal etkiye yaratması beklenmeyebilir. Çünkü biz asıl kur etkisini zaten ayın sonlarına doğru görmüştük. O yüzden daha önce de seninle konuştuğumuz gibi bugünden yarına hemen tüfe fiyatlarına yansımaz bu. Beklenti bugünün Mart ayı enflasyonundan bizim yaptığımız ankete göre aylık %1'lik bir artış. Bunun da yıllığı %15'ten %16.1'e yükselen bir enflasyon göreceğimiz anlamına geliyor. En düşük %0.8'lik artış bekleyen var. Eğer bu beklenti gerçekleşirse de dahi zaten biz enflasyonda yükseliş göreceğiz. Hatta nerelere kadar yükseliş göreceğimizi de şöyle söyleyeyim kabaca. Aslında 2019'un 4.
Temmuz'una falan gidiyoruz. Evet.
Evet, o kadar geriye gidiyoruz. En düşük tahmin de öyle. En yüksekte %1.75'lik bir tahmin. Eğer bu tahmin gerçekleşirse bir anda bizim yıllık enflasyonumuz %17'lere doğru hareketlenmiş olacak. Bu demek oluyor ki zaten Nisan-Mayıs'ta daha da yükseleceğini öngörecek olursak %17'nin üzerinde bir zirveyle karşılaşacağımız anlamına geliyor eğer bu beklenti gerçekleşirse. Mart ayının içerisinde ne olmuştu? Dediğim gibi döviz kuru da biz yükseliş gördük, TL'nin değer kaybını gördük ama bu ayın sonuna doğru gerçekleştiği için hemen fiyatlara yansıması beklenmez. Ama İTO rakamlarından bahsedeyim. Aylık bazda İstanbul'da fiyatlar %1.13 arttı İTO rakamlarına göre. Bu da 5 yılın ortalaması olan %0.67'nin çok üzerinde. Yani İTO rakamları bizim TÜİK'in enflasyonun üzerinde yukarı yönde risk vaat ediyor gördüğüm kadarıyla. Yıllık
Yine yıllık tarafı da değil mi? 2019'dan beri en yüksekte geldi İTO'nun.
15.45'ten 16.37'ye geldi, aynen öyle. Gıda enflasyonu tarafına bakacak olursak %1.1 artış kaydetmiş. Bu da son 5 yılın ortalaması İTO gıda fiyatlarında %0.74. Bunun da çok üzerinde gerçekleştiğini gösteriyor. Dolayısıyla bu tarafta gördüğümüz gıda yine soru işareti olarak kalacak. Ama döviz kuru etkileri hemen yansımaz dediğim için dayanıklı tüketim malları tarafında özellikle bir çok fazla etki ya da hareketlik beklenmeyebilir bu enflasyon rakamlarında. Yani nereden biz enflasyonda yükseliş görebiliriz? Hizmete dair kalemlerde. Çünkü hatırlanacağı üzere biz Mart ayının içerisinde genel itibariyle normalleştiğimiz bir dönemdi. O yüzden de talep canlandığı için hizmet üretenler bir miktar şimdiye kadarki kaybettikleri fiyatlara yansıtma gücünü Mart ayında biraz kavuştular diyebiliriz. O yüzden de Mart ayındaki fiyatlama kabiliyetlerinin daha artmış olması özellikle işte lokanta, otel gibi hizmet sektöründe hizmet veren Üreticilerin fiyatlarında zam yapma, fiyatlarını arttırma yönünde aksiyon alabilmesine biraz manevra alanı tanıyorlardı. Eğer yansıtmışlarsa hizmet kaleminden yukarı yönde hareket görebiliriz. Şimdi benim burada bir de enflasyonda özellikle vurgulamak istediğim bir şey var. Şimdi biz enflasyonda evet her türlü yıllık bazda artış göreceğiz ama hani hep şu soruluyor ya, bazen düştüğü zamanlarda mesela şurası bir örnek 2019'da şu düşüş süreci. Şimdi belli noktalarda aslında şöyle bakmak lazım, hani vatandaş açısından söylüyorum. Biz bunu hani matematiksel olarak bazıydı, şu suydu, bu suydu diyoruz ama şurada mavi sütunlarla gösterdiğim aylık enflasyon.
Evet.
Yani burası her türlü pozitif geliyorsa, yani artış kaydediyorsa zaten enflasyon yükseliyor anlamına geliyor. Şu yıllık kalemi nasıl hesaplanıyor işte?
Evet.
Bir önceki yılın aynı döneminin verisini atıyorsun, yeni geleni koyuyorsun. Eğer yeni gelen bir önceki yılın aynı döneminden daha düşükse bu durumda yıllık enflasyon düşmüş oluyor. Bu kadar basit, yani enflasyon düşmüş olmuyor anlamda. O yüzden burada aylık artışlar olduğu müddetçe, ki biz zaten 2019'un başından itibaren aylık enflasyon yükseldiğini görüyoruz. Aslında enflasyon hep her seferinde tüketiciye aydan aya aydan aya yükselerek gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla enflasyonda dediğim gibi bu ay zirveyi görmeyeceğiz ama yukarı yönde riskleri olan bir veri. Nisan, Mayıs muhtemelen döviz kurunda şu an geldiğimiz nokta kalıcıysa şayet bir vadede zaten üreticinin de şimdiye kadar yansıtmadığı bir vardı, maliyet vardı tüketici tarafına. O yüzden de enflasyon üzerinde önümüzdeki 2 ay boyunca yukarı yönde riskler devam edecek gibi görünüyor. Zaten o da olmazsa bile hani biz yıllık enflasyonda zirveyi konuşuyoruz ya şu an önümüzdeki 2 ay için. Zaten mesela döviz kuru işte şu son 2-3 haftadır gördüğümüz yukarı yöndeki hareketi geri verdi diyelim. Düştü mesela. Hani sadece döviz kuru değil buradaki ana parametre. Bir diğer parametre şimdiye kadar üreticiden hep artan maliyetinin salgından kaynaklı talep eksikliğinden dolayı zaten fiyatları yansıtamamış olması. Yani o yüzden de zaten önümüzdeki dönemde de belli başlı başka başka riskler var. Onları da konuşuruz. Ama dediğim gibi bizim burada konuştuğumuz yıllık enflasyon olduğu için onun bazı matematiksel özelliklerinden dolayı zaman zaman düştüğünde önümüzdeki aylarda görebiliriz. Ama aylık enflasyon tarafında konuşacaksak önümüzdeki dönemde döviz kurunun haricinde de başka riskler var aslında.
Şimdi orada tabii petrol bir risk mesela yurt dışından.
Evet.
Yine Mart ayı ortalamalarında kabaca 65 dolar civarında bir Brent petrol fiyatı vardı. Onun bir etkisini görebiliriz. Sen de söyledin üfe, orası önemli çünkü en son aldığımız veride üfe tüfe makası 11 yüzde puana kadar genişlemişti. Dolayısıyla orası da 2019 yazından beri en yükseğe gelmişti. Onun muhakkak ki tüfeğe bir baskısını izleyeceğiz. Merkez Bankası'nın da yine yatırımcı sunumunda kur geçişkenliği vurgusunu en son yapmış olduğu sunumda yine ortaya koyduğunu hatırlatalım. Cuma günü ajanslara düşen haberdi. Enflasyon üzerinde birikimli risklerin yılın ikinci yarısına kadar sarkabileceğini söyledi. Dolayısıyla bu tarafı tabii saat 10'da takip edeceğiz. Şirket haberleri diyelim borsa açılmadan önce. Bugün temettü ödemesi olan yine şirketler var. Bu hisseleri ekside görebiliriz açılışta temettü etkisiyle.
Sabancı Holding bu hisselerden bir tanesi. Garanti Bankası ve Pergamon Dış Ticaret'in bugün kar payı dağıtması bekleniyor. Dolayısıyla hisseleri üzerinde aşağı yönlü bir baskı en azından terminale yansıyan rakamlarda açılışta bu yüzden görebiliriz. Hatırlatalım izleyicilerimize.
Kesinlikle. Bugün Garanti bir lot için 14 kuruşluk bir temettüsü var. Temettü verimi %2.11 hatırlatmak gerekirse. Sahol var 35 kuruş brüt temettüsü. Temettü verimi de %3.79'a tekabül ediyor. Pergamon tarafında da 1.04 TL'lik bir temettüden bahsediyoruz. Temettü verimi de %3.97'ye işaret ediyor. Garanti Bankası'nın temettü ödemesinin seans açılışına BIST 30'da 2.92 puan, BIST 100'e de 2.19 puan. Sabancı'nın temettü ödemesinin seans açılışında BIST 30'a 2.27 puan, BIST 100 endekse de 1.70 puan negatif etkisi olacak. Şimdi zaten göreceğiz en tepede.
Evet, gördük.
Detaylarına da bakarız yine diğer şirket haberlerine.
Evet, direkt gördük zaten. Şimdi hemen öncelikle manşet rakamı verelim. BIST 100 tarafında 1429 puanda yeni gün karşılandı. %0.08 yani bir puanlık kabaca bir eksimiz var. Yeni haftaya başlarken tüm BIST 100 endeks için konuşacak olursak. 56 hisse günü artıda karşıladı. 30 hisse düşüyor. 12 hisse yatay performansa yöneldi. Şu anda en çok yükselen tarafta Fenerbahçe var. %9.96'lık yükselişiyle Doğaç, Aselsan, Jantsa, Oyak Çimento şu anda en çok yükselen konumunda. Borsa açılışı itibariyle dolar TL işlemlerinde 8.19.63, Euro TL işlemlerinde ise 9.63.66 seviyelerini takip etmekteyiz. Temettü etkisi var dedik. Sabancı Holding, Garanti şu anda en çok düşenler olarak görünüyor terminalde. Arkasında Arçelik, Turkcell ve Coca-Cola hisselerini takip ettiğimizi de hatırlatalım.
Şimdi şirket haberleriyle devam edeyim.
Evet.
Net Holding'in 4. çeyrek finansallarını aldık. Ek süresi vardı, o geldi. 114 milyon TL satış geliri var. Bu da yıllık bazda satış gelirlerinin %62.9 düştüğünü, çeyreksel bazda %1.7 oranında arttığını gösterdi 4. çeyrek için. 3 milyon TL FAVÖ var. Bu da FAVÖ'nün zaten yıllık bazda %98'e yakın düştüğünü gösteriyor. Çeyreksel bazda ise %86 düştüğünü gösteriyor. 3 milyon TL'de net kar gördük. Bu da yıllık bazda %98'e yakın net karının düştüğünü göstermekte. 3. çeyrekte de hatırlanacağı üzere 258 milyon TL zarar rakamı görmüştük. Etkisi olması beklenmiyor. Bir diğer şirket haberi Sasa Polyester tarafında. Şirket mevcut 3 milyar TL'lik kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 830 milyon TL olan çıkarılmış sermayesinin 1.1 milyar TL'ye yükseltilmesine, artırılan 290 milyon TL'nin tamamının 2020 yılı kar payından karşılanmasına, ortakların elinde bulundurdukları beher hisseye %34.94 oranında bedelsiz hisse verilmesine, Merkezi Kayıt Kuruluşu nezdindeki gerekli işlemlerin yapılmasına ve Sermaye Piyasası Kurulu'ndan gerekli izinlerin alınmasına oy birliğiyle karar verilmiş. Bunun sınırlı pozitif olabileceğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte Şişecam tarafında bir başka haber vardı. Yaklaşık 400 milyon TL yatırım ile soğuk tamiri tamamlanan ve Türkiye'deki 6. düz cam hattı yatırımı olan Yenişehir fabrikasındaki 240 bin ton bölü yıl kapasiteli fırın ateşlenmiş. Bunun etkisi olması beklenmemekte. Anadolu Isuzu tarafında bir başka haber var.
O da Moldova Kişinev Belediyesi'nin açmış olduğu toplam 100 adet otobüs alımına ilişkin ihalelerin kazanıldığı duyurulmuş olup 2021 yılında açmış olduğu 100 adet otobüs alımına ilişkin ihalesine de teklif verilmiş. Toplam ihale bedeli yaklaşık 12,7 milyon euro, 100 adet otobüs teslimatı ve bu araçların satış sonrası hizmetlerinin yerine getirilmesini kapsıyor. Anadolu Isuzu tarafında pozitif olarak değerlendirebileceğimiz bir haber. Migros'un mağaza açılış rakamlarını gördük. 20 adet Migros, 12 adet Migros Jet ve 1 adet toptan formatında toplam 33 satış mağazası Mart ayı içinde hizmete açılmış. 31 Mart 2021 itibariyle şirketin yurt içindeki toplam mağaza sayısı 2330. Toplam net satış alanında 1 milyon 573 bin metrekareye ulaşmış. Bir tane aslında bütün şirketleri ilgilendiren bir haber var ama doğrudan doğruya şu an şu şirket böyle etkilenir, bu şirket böyle etkilenir diyemiyorum ama tabii ki bütün şirketleri ilgilendiren bir haber. AK Parti'nin ekonomiye ilişkin yeni düzenlemeler içeren kanun teklifi TBMM Başkanlığı'na sunuldu. Teklifte %20 olarak uygulanan 2021 yılı için kurumlar vergisinin %25, 2022 için ise %23 olarak uygulanması öngörüldü. Bu tabii bütün şirketleri etkileyecek bir haber akışı olduğunu da söyleyebiliriz.
Evet, o konuda da yine Sanayi Odası Başkanlarının yorumlarını Dünya Gazetesi'nin manşet haberinde bulabilir izleyicilerimiz. Bugün değerlendirmeler var. Beklemiyorduk diyorlar. Dolayısıyla takip edeceğiz bakalım oradaki gelişimi. Enflasyon verisinde son bir dakikamız kaldı. İstersen sen de üfe tüfe makasını açmışken grafikten hatırlatalım son rakamları izleyicilerimize. Önceki ay biz enflasyon verilerini yine bu yayında karşıladığımızda aylık enflasyonumuz %0,9, yıllık enflasyonumuz %15,61, çekirdek tüfe ise yıllık %16,21 olarak açıklanmıştı. Yurt içi üfe seviyesi aylık %1,22, yıllıksa %27,09 olmuştu.
Şimdi makasın tekrar açılmaya başladığı dönem 2020'nin Haziran'ından bu yana üfe tüfenin üzerinde artış kaydediyor. Bu yüzden de makas giderek açılmış vaziyette. Şu anki mevcut haliyle 11 yüzde puan. Yani üfenin, üreticinin en son gelen Şubat rakamlarıyla beraber tüketiciye yansıtamadığı 11 yüzde puanlık fazladan maliyet artışı var. Yani o yüzden aslında önümüzdeki dönemde döviz kurunun haricinde konuşabileceğimiz en önemli risklerden bir tanesi burası. Çünkü belli noktalarda fiyatlara neden yansıtamıyor? Çünkü salgın var, talep zayıf. Talep zayıf olduğu için de üretici her ne kadar maliyeti artsa bile tüketici tarafına bu maliyetleri yansıtamıyordu şimdiye kadar geçen süreçte. Salgını geride bıraktığımız dönemde şimdi bu yansıtamayınca ne oluyor? Kendi marjlarından yiyorlar. O yüzden de salgını geride bırakırsak inşallah önümüzdeki dönemde tekrar talep canlanırsa tekrar fiyatlama güçlerine sahip olacaklar. O dönemde de işte enflasyon üzerindeki konuşacağımız başlıca risklerden bir tanesi de burası olacak gibi görünüyor şu aşamada.
Şimdi rakamlar da geldi, hemen söyleyelim. Aylık olarak enflasyon seviyesi %1.08 olarak gerçekleşti. Yıllık tüfe seviyesi %16.19. Çekirdek tüfe tarafında yıllık %16.88 seviyesinin açıklandığını görüyoruz. Yurt içi üfe tarafında aylık %4.13, yıllıksa %31.20'lik rakamlar var. Özellikle yurt içi üfe tarafı yıllık tarafta epeyce yüksek geldi ve makas biraz daha da tüfeyle açılmış gözüküyor. Hemen şöyle detaylardan da bahsedelim. Tüketici fiyat endeksinde aylık %1.08, yıllıksa %16.19 artış var dedik. Detaylara baktığımızda yıllık en düşük artış %2,87 ile alkollü içecekler ve tütün grubunda gerçekleşmiş gözüküyor. En yüksek artış nerede diye baktığımda ise %24.85'te ulaştırmayı görüyorum. Arkasında %23.64 ile ev eşyası yer almakta. Aylık tarafa bakıldığında yine en az artışı %0.04 ile alkollü içecekler ve tütün grubu gerçekleştirmiş. En yüksek tarafta ise %3.70 ile sağlık, %2.77 ile eğitim, %2.60 ile lokanta grubunun izlediğini söyleyebiliyoruz. Yine çekirdek tarafta %16.88 değerini aldık dedik. Yurt içi üfe tarafında da aylık %4.13, yıllıksa %31.20'lik gerçekleşmeler söz konusu. Sanayinin 4 ana sektöründen imalatta yıllık %33.96'lık bir artış olduğunu ifade edebiliriz. Yanı sıra aylık tarafta da yine imalat %4.33'lük bir artış ortaya koyuyor. Ne dersin ilk rakamlara baktığın zaman Gizem? Özellikle yurt içi üfe tarafında %30 gibi bir seviyenin üzerine çıkmış vaziyetteyiz ki TÜFE'ye de eninde sonunda faturası çıkacak gibi.
Kesinlikle öyle. Enerji tarafından biz gerçekten de hem üfe tarafında hem de tüfe tarafında risk var zaten. Şimdi baz etkisi kaynaklı enflasyon tarafında ulaştırma kalemi şimdi aylık bazda değişim görünmüyor ama şöyle biraz daha büyüteyim hatta. Bu eşer mobilden kaynaklı ama şu var. Normalde neredeyse ikiye katlandı petrol fiyatları. Bir önceki ayla Şubat 2021 ile Mart'ı kıyasladığımızda, yani Şubat'ta mesela 34 dolar civarındaydı. Yani Mart'ın başında hatta 2021 Mart'ta o sonuna geldiğimizde 66 dolarlara kadar geldi. Bu bizi eşer mobilden dolayı belki ulaştırmada biz aylık değişim yok gibi görüyoruz ama yıllık değişim en yüksek artan kalemin ulaştırma olmasının sebebi burası. Tekrar göstereyim. 24.84 ulaştırma en fazla yıllık artış kaydeden kalem. Dediğim gibi bazdan kaynaklı burası yıllık artış göstermeye devam edecek. Bunun haricinde aylık gruplar içerisinde sağlık grubu %3.7, eğitim %2.77 aylık artışları işaret etmekte. Lokanta, oteller, yani az önce bahsettiğim gibi hizmet grubu özellikle Mart ayında nispeten normalleştiğimiz bir ay olduğu için talep nispeten daha ılımlıydı.
Hı hı. Evet.
O yüzden de bu hizmet grubunda faaliyet gösteren ana harcama gruplarında Biz otomatikman fiyatların arttığını görüyoruz aydan aya. O yüzden hizmet grubu fiyatlama kabiliyetini yeniden elde ettiği için, Mart biraz daha talebin canlı olduğu için buralarda biz aylık belirgin artışlar görüyoruz. Zaten enflasyona en fazla yukarı yönde etki eden kalemlerde sağlık, eğitim, lokanta ve oteller, eğlence ve kültür gibi gibi hizmet grubunda faaliyet gösteren ana kalemler.
Enflasyon verisini de aldık. Bundan sonra gözler artık 15 Nisan'a çevrilecek herhalde. Orada Merkez Bankası'ndan gelecek metni, gelecek kararı piyasalar yakından takip edecek. Yorum alarak devam edelim. Pariteryum Eğitim Danışmanlık Kurucusu Doktor İsmet Demirkol telefon hattımızda bu sabah. İsmet günaydın, hoş geldin yayınımıza. Özellikle yurt içi üfe tarafı %31.20 ile yüksek bir seviyede. Yine 2019'dan beri ilk defa %16'nın üzerinde bir yıllık enflasyonumuz var. Ve belki hani kur geçişkenliğini konuşmak ve hani atalet açısından da önemli. Çekirdek enflasyon tarafı da %16.88 geldi. Bu veriler beklentiye ne kadar yakındı ve bu aldığımız veri seti sonrasında yılın geri kalanına ilişkin beklentilerinde bir güncellemeye gidecek misin? Örneğin tepe noktayı nerede görürüz diye.
Günaydın tekrar. Burada özellikle sohbetinizde de zaten belirttiğiniz gibi hem Gizem'in hem senin özellikle hizmet sektörünün çok net bir şekilde hem fiyatlardaki artışın etkisi, diğer taraftan normalleşme sonrası bunların da bir şekilde özellikle tüketim adayı olduğu için de zam olarak yansıdığını görüyoruz ve açıkçası üfenin %30'un üzerinde olması ve makasın giderek açılması önümüzdeki süreçte bunun TÜFE'ye de yansıyacağını ve yıl sonu beklentimin %14,5 civarında olduğunu söyleyebiliyorum. Keza özellikle Mart ayının sonu itibariyle dolardaki %13'lük bir artışın enflasyonda 2 puanlık bir yükselişi beraberinde getireceğini, dolayısıyla çekirdek enflasyonda 16.88 gelmesiyle beraber Nisan ve Mayıs aylarında da %17 hatta %18'e yansımasının da kuvvetle muhtemel olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Bir sonraki özellikle 15 Nisan'daki Merkez Bankası toplantısında sıkı para politikasının mesajı yerli yatırımcılara belirtilmişti geçen hafta ve dolayısıyla bir ek 100 baz puanlık faiz artışının da hala olma ihtimali kuvvetli olduğunu söyleyebiliyorum.
Takip edeceğiz. Pariteryum Eğitim Danışmanlık Kurucusu Doktor İsmet Demirkol, çok çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. İsmet yıl sonu için %14,5 dedi. Bizim enflasyon anketimizde yıl sonu için %12.73 ortalaması oluşmuştu. Bakalım burada nasıl bir güncelleme olacak? Aslında burası çok önemli. Bu hafta içinde Merkez Bankası beklenti anketini de alacağız. Hem yıl sonu hem 12 aylık hem de 24 aylık dönemde enflasyon beklentileri nasıl hareket ediyor göreceğiz. Ama İsmet diyor ki 15 Nisan'da 100 baz puan faiz artarsa şaşırmamak lazım.
Yani şu an bizim mevcut durumda reel getirimiz zaten var ki geçtiğimiz hafta Sayın Kavcıoğlu'na bu da sorulmuş, hani reel faiz diye. Ben burada bir hedef gösteremem demiş. Hani makul, sadece gelişen ülkelerle kıyaslandığında makul bir oran demiş. Hani zaten önümüzdeki ay enflasyon yükselse bile hani 17 diyelim farz edelim ki zaten bizim 19 politika faizimiz var. Bizim yine reel faizimiz var.
Ama yeterli mi?
Yani bu
Onu tabii tartışacağız önümüzdeki dönemde.
yeterli olmamasının sebebi aslında çok basit. Çünkü bizim aslında bundan 2 hafta öncesiyle değişen hiçbir şeyimiz yok. Bundan 2-3 hafta öncesinde de %19 olan faizimiz vardı. Hala öyle.
Evet.
Ama ne değişti? Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesinin ardından Türk varlıklarının sert değer kaybına uğraması, bir anda yabancının çıkması, bunlar bizi mevcut durumda daha değersiz bir TL, daha yüksek getiriler, daha yüksek risk primine yönlendirdi. O yüzden de özellikle Merkez Bankası'nın her PPK'sında gördüğümüz o finans piyasalarını değerlendirdiği paragrafta Türk varlıklarına ilişkin ne söyleyecekler kısmını açıkçası biraz merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi bir önceki toplantıyla kıyaslandığında finans piyasaları açısından baktığımızda Türk varlıklarında bir miktar değersizleşme söz konusu. Ha, bizim para politikamız açısından değişen bir şey var mı? Yok. Enflasyona bakış açımız açısından değişen bir şey var mı? Sayın Kavcıoğlu'nun son açıklamalarına baktığımızda hayır, kesinlikle yok. Sadece dediğim gibi fiyatlama negatif yönde oldu. Bunu yakından takip edeceğiz. Çünkü piyasanın odak noktası bu fiyatlama kalıcı mı olacak? Merkez Bankası'nın bir sonraki kararı da bu açıdan oldukça önemli.
Piyasanın tepkisi var mı? Oraya da bakalım istersen Gizem. Hem borsa özelinde hem de kurlar tarafında enflasyon verisini aldıktan sonra bir hareketlilik var mı? Herhalde oraya bakmakta da fayda var.
Hemen bakalım.
Çünkü piyasa beklentisine belki bazı kalemlerde yakın geldi diyoruz ama ne olursa olsun yüksek seviyeler aldık. Dolar TL tarafı verinin ardından 8.20-57 seviyesinde hareket ediyor. Euro TL tarafında 9.64-75 ekranımıza geldi. BIST 100 ana endeks tarafına baktığımızda da %0.35'lik yükseliş var. 5 puan artan borsada 1435 puandayız diyerek yayını kapatabiliyoruz. Zannediyorum banka endeksine dikkat çekeceksin Gizem.
Evet, bankacılık tarafında bir miktar satış görmekteyiz. Düşüş de açıldı zaten. Şu anda da %0,3 kadar aşağıdaki hareketiyle beraber endeks bir miktar aşağıda görmekteyiz. Tabi bunda garantinin de temettü ödemesinin etkisi var. Onu da göz ardı etmemek lazım.
Böylece piyasa masasının bugün de sonuna geldik. Yarın sabah tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.